Mars'ta toz fırtınası mevsimi başladı. Peki bu tam olarak ne anlama geliyor? Mars'taki en yoğun toz fırtınaları genellikle kuzey yarımkürede sonbahar ve kış aylarında meydana gelir ve bazen dünyadaki teleskoplarla bile görülebilir. Bu fırtınalar kıta büyüklüğünde alanları kapsayabilir ve haftalarca sürebilir. Yaklaşık her altı ila yedi dünya yılında bir, normal fırtınalar büyüyerek gezegeni çevreleyen toz fırtınalarına dönüşür ve biz bunlara küresel toz fırtınaları adını veriyoruz. Mars atmosferi çok ince olduğundan bu fırtınalar güneşi haftalarca engelleyebilir ve atmosfer koşullarında büyük değişikliklere neden olabilir. Ancak endişelenmeye gerek yok. En büyük toz fırtınaları bile Mars robotlarını deviremez veya onlara zarar veremez. Mars'taki en güçlü toz fırtınaları yaklaşık doksan yedi kilometre bölü saat hızla ortaya çıkıyor ve Mars'ta hava çok ince olduğu için rüzgarın kuvveti burada Dünya'da olduğundan çok daha az. İşte tam da bu sırada Mars'ta üç milyar yıl önce kuruyan bir nehir kanalında keşif gezisine devam eden Perseverance, birkaç gün önce uzakta ortamın sessizliğini bozan bir toz girdabı görüntüledi. Gün içinde eksi yirmi dereceden eksi seksen dereceye değişen hava sıcaklığı nedeniyle kızıl gezegende sıklıkla toz fırtınası çıktığı biliniyor. Özellikle mevsim geçişlerinde gezegen genelinde küresel fırtınalar etkili oluyor. Perseverance, Mars'ın kuzey yarımküresinde Isidis Planitia bölgesinde Jezero kraterinde çevresel dinamik analizörü MEDA adlı cihazı aracılığıyla düzenli olarak hava durumu ölçümleri yapıyor. Şu sıralarda Perseverance'ın da içinde bulunduğu kuzey yarımkürede kış mevsimi hüküm sürüyor. Son hava durumu raporuna göre dün hava sıcaklığı gündüz eksi on altı, gece ise eksi yetmiş sekiz derece olarak ölçüldü. Güneş sıfır beş elli dörtte doğarken on yedi sıfır altıda battı ve Perseverance Mars'taki bin yüz altıncı gününü geride bırakırken bu antik Neretva Nehri'nin kurumuş yatağı boyunca karbonat bakımından zengin bir bölgeye doğru ilerlemeyi ve mikrobiyal canlı izi aramayı sürdürüyor. Dağınık ufuk atmosferin çok tozlu olduğunu gösteriyor. Uzay aracı göl tabanından çıkıp deltaya doğru teker döndürürken rakım da giderek yükseliyor. Yükseldikçe ufuk genişliyor ve nefes kesici manzaralar ortaya çıkıyor. Gezegenin bilinmeyen sırlı geçmişinde neler yaşandığına dair ipuçlarını veren coğrafi şekiller göze çarpıyor. Yakındaki tortu birikintileri, kaya çökeltileri, kum yığınları, dere kanalı ve ufukta Jezero Gölü'nü çevreleyen dağlar. üç yüz on dört milyon kilometre uzağımızdaki bir gezegeni bu kadar detaylı ve yüksek çözünürlüklü görüntülerle izlemek gerçekten büyüleyici.
Gezegenin bir başka bölgesinde başka bir robot çalışmalarına aralıksız devam ediyor. Gale kraterindeki Curiosity, Mars'ın antik suyuna ilişkin yeni ipuçları arıyor. Araçla ilgilenen dünya ekibi yirmi dokuz Mart iki bin yirmi dört günü konuya ilişkin yeni bir blog yazısı yayınladı. Aracın Gediz Vadisi'nde çektiği üç yüz altmış derecelik panoramik görüntü eşliğinde bir değerlendirme paylaşıldı. Ve gezici araç, Mars'ın bu bölgesinde sıvı suyun önceden düşünülenden çok daha uzun süre aktığını gösteren kanıtları gösterebilecek bir alana ulaştı denildi. Curiosity gezgini, Mars'ın yeni bir bölgesini keşfetmeye başladı. Bu bölge, sıvı suyun kızıl gezegenin yüzeyinden ne zaman tamamen kaybolduğuna dair daha fazla bilgi sunabilir. Milyarlarca yıl önce Mars bugün olduğundan çok daha ıslak ve muhtemelen daha sıcaktı. Curiosity, dünyaya daha çok benzeyen geçmişe, en azından uzaydan bakıldığında antik bir nehir tarafından oyulmuş gibi görünen, dolambaçlı, yılan benzeri bir yapı olan Gediz Vadisi kanalını geçerken yeni bir bakış açısı daha kazandırıyor. Gezici ekibi, kanal içindeki ana kaya tabakasının nasıl oyulduğunu doğrulayacak kanıtlar arıyor. Formasyonun kenarları yeterince dik olduğundan kanalın rüzgar tarafından oyulduğu düşünülmüyor. Ancak sulu moloz akıntıları ya da kaya ve tortu taşıyan bir nehir ana kayayı parçalayabilecek enerjiye sahip olabilir. Muhtemelen kanal oluştuktan sonra kayalar ve diğer döküntülerle doldu. Curiosity iki bin on dörtten beri Gale kraterinin tabanından beş kilometre yüksekte bulunan Sharp Dağı'nın eteklerine tırmanıyor. Dağın bu alt kısmındaki katmanlar, değişen Mars ikliminin ortasında milyonlarca yıl boyunca oluşmuş ve bilim adamlarına hem suyun hem de yaşam için gerekli kimyasal bileşenlerin varlığının zaman içinde nasıl değiştiğini incelemenin bir yolunu sağlıyor. Örneğin bu dağ eteklerinin alt kısmında bir zamanlar bol miktarda suyun kayalarla etkileşime girdiği, kil mineralleri açısından zengin bir katman bulunuyor. Ve şimdi gezici, genellikle suyun buharlaşmasıyla oluşan tuzlu mineraller olan sülfatlarla zenginleştirilmiş bir katmanı araştırıyor. Kanalın tamamen keşfedilmesi aylar sürecek ve bilim adamlarının öğrendikleri dağın oluşumunun zaman çizelgesini revize edebilir. İşte bu görüntüde Mars gezgininin Gediz Vadisi kanalına ulaşmak için izlediği dik yol sarı renkle gösteriliyor. Sağ altta gezginin Sharp Dağı'nın daha yukarılarından gelen enkaz akıntılarının uzun zaman önce oluşturduğu bir sırtı yakından görmek için yön değiştirdiği noktada yer alıyor. Sharp Dağı'nın tortul katmanları su tarafından çökeltildikten sonra oluşan erozyonlar vasıtasıyla yontularak bugün görülebilir katmanlar açığa çıktı. Bilim adamları daha sonra kanalı dolduran kayaların ve diğer kalıntıların Curiosity'nin asla gidemeyeceği dağın yüksek yerlerinden geldiğini ve ekibe orada ne tür materyallerin olabileceğine dair bir fikir verdiğini düşünüyor. Kanalın kuvvetli sıvı su akıntısıyla oluşmuş olması gerçekten çok ilginç. Çünkü bu durum Sharp Dağı'nın hikayesinde oldukça geç bir zamanda Uzun bir kuraklık döneminden sonra suyun büyük ölçüde geri geldiği anlamına geliyor. Bu yorum, Curiosity'nin Sharp Dağı'na tırmanırken yaptığı en şaşırtıcı keşiflerden birini destekliyor. Mars'ın yüzeyindeki su, gezegen kurudukça yavaş yavaş kaybolmak yerine aşamalar halinde gelip gitmiş gibi görünüyor. Bu döngüler çamur çatlaklarının kanıtı olarak görülebilir. Sığ, tuzlu göller ve kanalın hemen altında genişleyen Gediz Vadisi sırtını oluşturan enkaz birikintileri de bu görüşü destekliyor. Artık şu bir gerçek ki Mars üç milyar yıl önce tıpkı günümüz dünyası gibi okyanuslara, denizlere, göllere ve nehirlere sahipti. Yüzeyi büyük ölçüde sularla kaplıydı. Sonra bir şeyler oldu ve su gezegeni terk etti. Gezegendeki bu robotlar yaptıkları araştırmalarla işte bu talihsiz olayı aydınlatmaya çalışıyor.